Merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün tavuklu pirinç pilavı yapacağız. Malzemeler: 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay bardağı arpa şehriye, 2 su bardağı pirinç, 1 parça tavuk göğsü, 3 su bardağı tavuk suyu, tuz, karabiber. Hazırlanışına geçiyoruz. Evet, ocağımı açıyorum. Tenceremi ocağıma koydum. 2 yemek kaşığı tereyağımı, 1 yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ediyorum tenceremin içine. Evet. Yağımın erimesini bekleyeceğim. Yağım eridi. 1 çay bardağı arpa şehriyemi boşaltıyorum tenceremin içine. Evet. Arpa şehriyemi şöyle bir dağıtıyorum tencerenin içine. Arpa şehriyeyi biraz kavuracağız. Kokusu çıkasıya kadar kavuralım. 2 su bardağı pirinci 15 dakika ılık suda beklettim ve güzelce yıkadım. Şimdi pirincimi ilave ediyorum tenceremin içine. Evet. Pirincimizi ne kadar çok yıkarsak pilavımız da o kadar tane tane olacaktır. Pirincimizi 5 dakika kavuracağız. Evet, pirincimizi 5 dakika kavurduk. Şöyle kaşığımın tersiyle hafif bastırıyorum. Kıtır kıtır ses geliyor. Çok güzel kavruldu. Şimdi tavuk göğsümü ilave edeceğim. Tavuk göğsümü daha önceden haşladım. Suyunu süzdüm ve küçük küçük didikledim. Şimdi ilave ediyorum tenceremin içine. 3 su bardağı tavuk suyumu ilave edeceğim. <clears throat> Eğer tavuk suyu yoksa 3 su bardağı sıcak su da ilave edebilirsiniz. Evet, güzelce karıştırıyorum pilavımı. Evet, karıştırıyorum. Şimdi tuz ve baharat ilave edeceğim. 1,5 çay kaşığı tuz ilave edeceğim. 1 çay kaşığı da karabiber ilave edeceğim. Tuz ve baharatı siz damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz.
Evet, pilavımı güzelce karıştırıyorum tekrardan. Evet, tenceremin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte pirinçler suyunu çekesiye kadar pilavımızı pişireceğiz. Pilavım pişti. Ocağımı kapatıyorum. Pilavımın üstüne havlu kağıt kapatacağım. Ve onun üzerine de kapağını kapatıp 10 dakika pilavımı dinlendireceğim. Tavuklu pirinç pilavımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.